Değerli takipçilerimiz, sürekli soruyorsunuz Northland'ın örnek dairesini. Gelin birlikte gezelim. Üstelik bizi bakalım kim gezdirecek? Merhabalar Evren Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Siz ev sahibisiniz çünkü projeyi siz çizdiniz. Ankara'nın gerçekten eşsiz en önemli projelerinden birisine imza attınız. Öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ve sizin anlatımınızla özellikle bizim sosyal medyadan takipçilerimizin sorularını hep beraber cevaplayalım inşallah.
Sağ olun. İnşallah yardımcı olmaya çalışayım.
Bir antreye baktığımızda akıllı ev sistemleri bizi karşılıyor. Ben hep diyorum ki 2020 yılında artık yeni jenerasyonda bir kişi ev alıyorsa evinin mimari değeri kadar teknolojik altyapısı da çok önemli. Akıllı ev sistemleri de bize bunu sağlayan faktörlerden birisi, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Akıllı ev sistemi artık hepimiz o kadar çok teknolojiyle iç içeyiz ki hepimizin elinde telefonlar var ve uzaktayken işte ışığımı açık mı unuttum, işte ısınmam yeterli mi değil mi gibi hepimizin kafasında bir takım tereddütler de oluyor. Dolayısıyla artık hepimiz hayatımızın her noktasında kontrol istiyoruz. Bakın burada akıllı ev sistemimizde aydınlatma, iklimlendirme ve genel aydınlatmayı tek tuşla tümünü açıp, hatta deneyelim isterseniz, <laughs> kapatıp işte aynı şekilde iklimlendirmeyi ve diğer ısınma ile alakalı detayları kontrol edebiliyoruz. Kamera sistemimiz tabii şu an hani bağlı değil. Site yönetimi, iletişim, bütün tek bir tuşla bakın spa, tadilat, temizlik, servis hepsine bağlanma şansınız var.
Bir de ben hep söylüyorum, evlere gezdiğimizde de aynı şekilde girdiğimiz zaman ilk gördüğümüz yer antre çok değerli. Çünkü ilk evin enerjisi, ışığı, evin ambiyansını bize antre sunuyor.
Kesinlikle.
Burada antre tasarımına da baktığımızda son derece keyifli bir tasarım görmekteyiz. Antremizden biraz bahseder misiniz?
Şimdi dikkat ettiyseniz kapıdan girdiğimizde evimiz son derece aydınlık.
Evet.
Salondan direkt doğal gün ışığını alma şansınız var. Aynı şekilde mutfaktan da yine doğal gün ışığını alma şansınız var. Biz arkadaki bütün kapıları kapatsak dahi evin girişi her daim aydınlık.
Şimdi antreden ilk olarak mutfağa ve salona açılıyoruz.
Evet.
Kesinlikle.
Mutfak tasarımında bakın burası ölü noktamız kapıdan girdiğimizde.
Evet.
Yani binanın bütün işte çekirdeğinin, merdivenlerinin ve katının olduğu taraf, ışık almadığımız taraf. Dolayısıyla biz ölü noktaya, kör noktaya bütün boy dolaplarımızı, buzdolabını, fırını ve işte kiler dolaplarımızı yerleştirdik.
Tezgah tarafına baktığımızda da net, tek uzun bir tezgahımız var. Burası aynı anda hani 3-4 farklı kişinin hazırlık yapması için, çünkü hepimiz davetler veriyoruz, günlerimiz oluyor, çay servisi, işte mutfak, bulaşıklar, bir sirkülasyon var.
Aynen. Hepsi. 2-3 kişi birden mutfağa girdiğinde herkes tık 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 işini yapıp.
Aynen, yani burada çok rahat 3 kişi, 4 kişi farklı alanlarda işini yapabilir. Ve bence bu mutfağın en önemli, <laughs> en can alıcı noktası adası.
Kesinlikle.
Yani bu adanın tasarımı bizim için çok önemli ve özel. Burada çok rahat.
Burada pişireceğiz, orada hazırlayacağız, burada da sunacağız.
Aynen. Burada çok rahat 5 kişi, hatta biraz daha şey yapılırsa, uzatılırsa 6 kişi de rahatlıkla yemek yiyebilir, kahvaltısını yapabilir. Ve bu mutfağın tabii şöyle bir özelliği var. Biz evin her noktasında ailenin bir arada ve huzur içinde olmasını istedik. Hanımefendi burada yemeğini hazırlarken beyefendi oturup televizyonu izleyebilir. <laughs> Birbirlerinden kopmayacaklar.
Eşine de yardım edebilir diyebilirim.
<laughs> Eşine yardım edebilir. Veya işte çocuklar okuldan geldiğinde hani ödevini bir şeyler yaparken annesi ona hani hızlıca bir şey hazırlayabilir.
<laughs> Çocuk değil mi?
Sıcak havalarda bakın çok geniş güzel sürgülü kapılarımız var.
Kesinlikle balkonumuzda.
Rahatlıkla balkona çıkılabilir. Hanımların da açıp kapatması gayet rahat ve kolay. Yine sürgülü kapılarımız var.
Hem fonksiyon olarak hem estetik olarak hem de teknik teknoloji olarak gerçekten çok özenle tasarlanmış Ankara'nın en güzel mutfaklarından birisini Northland'lar sahip olacak ve aynen öyle tabanından tavanına kadar her detayın özellikle önemli tasarlandığını dikkatinizi çekmek isterim.
Evet, özellikle tavandaki <laughs> bakın renk uyumunu da göstermek isterim. Ben ailelerimizin çok keyif alacağını düşünüyorum bu mutfaktan. Çok mutlu olacaklar inşallah.
Kesinlikle. Evren Hanım, bu güzel tur için teşekkür ediyorum. Böylesine güzel bir projeyi Ankara'ya kazandırdığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Takipçilerimize diyorum ki böylesine güzel bir projeyi biz anlattık ama kalitesini, malzemelerini, ambiyansını yerinde gezip görmenin de anlamı çok farklı olacaktır. Bu nedenle tanıtım ofisimizi size de misafir etmek ve bir kahve içmeyi beraber bekleriz.